Herkese selam arkadaşlar. Ben Başak Tanem. Bugün yanımda Beren yok ama ben BİM'den almış olduğum organizeri tanıtacağım. Bunu 17,5 TL'ye almıştım yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Şöyle kalp şeklinde ama nasıl bir kalp onu daha anlamadım. Şurada da galiba bir kapak var arkadaşlar. Şurası da çekmece gibi bir şey sanırsam. Açmadım. Ama orada açık bir tane vardı. Bir incelemiştim. O da hemen bir açtım. Şöyle çektim falan. Unuttum yani nasıl bir şey olduğunu ama gerçekten unuttum. Şöyle arkadaşlar açalım bunu. Şöyleymiş. Ay. Aa. Evet arkadaşlar, kutuya atabiliriz artık. Şöyle bir arkadaşlar organizerimiz var. Ben bunu daha çok okul malzemelerimi ve gereksiz birkaç ıvır zıvır denilen şeyleri koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Şuradan kapağı varmış. Şurada çekmecesiymiş. Ama bunu ilk önce bir silelim. Tozunu falan alalım arkadaşlar. Öyle başlayalım. Şuradan hemen alıyoruz. Islak mendilimizi alamıyoruz. Evet. Aldım. Kapağını da alıp tozunu alacağım. Sonra tabii kurulayacağım arkadaşlar. Sen dur bakalım burada. Çünkü eşyalarımı koyacağım için temiz olsun istiyorum. Sonra bir de bunu videoyu kapattıktan sonra silmekle uğraşmayayım. Direkt sizin yanınızda yapayım. Şöyle. Bunu belki siz de almış olabilirsiniz arkadaşlar. Zaten 17,5 TL'ydi. Yani 18 diyebiliriz aslında ona. Uygun yani aslında. Çok da pahalı bir şey değil. Evet. Peçeteden de kopartıp silelim. Şöyle kapağından başlayalım. Elim temiz olduğu için lekeleneceğini düşünmüyorum. Şöyle.
Bu arada sabah arkadaşlar da 10'u 55 geçiyormuş. Saate baktım. Şöyle burada bir şey var. Heh, aldım. Çekmecesini de bir kurulayalım. Evet arkadaşlar, çekmecesini takalım, kapağını kapatalım ve tekrar size bir gösterelim. Bence pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Bayağı bir temiz oldu gerçekten. Rengi de böyle biraz mavi lila falan öyle gözüküyor videoda ama öyle değil arkadaşlar. Normal bildiğiniz şeffaf. Ama silince herhalde öyle oldu. Şimdi kapağını açalım ve içine koyacaklarımızı hem size göstereyim hem de koyayım. Bir zımba var. İçinde tel var mı? Yok. <laughs> Tel olmayan içinde biz zımbamızı koyuyoruz. Ama ben burada zımba teli de olması lazım. Şunları bir çekelim. Ama yokmuş. Bir tane not kağıdı var. Yani sarı renk. Beyaz gibi gözüküyor olabilir veya açık sarı falan. Ama bildiğiniz şey. Şöyle yerleştirdim. Üstüne de şöyle bir kese var. Beren arkadaşlarına da açacakmış. Bizde birkaç şeyden arkadaşlar fazla fazla var. Yani 10 tane falan var arkadaşlar. Onları da arkadaşlarımıza falan hediye ettik. Birkaç arkadaşımız ama böyle çok değil. Mesela ben 3 arkadaşıma hediye ettim. Beren de 2 veya 3. Şimdi buraya bir de arkadaşlar, bir de değil aslında. 2 tane cımbız gibi bir şey var. Bunu yine BİM'den kaç lira? 22,5 TL almış olduğumuz bir plastik renkli boncuklar oyuncağı vardı. Bizde hala da var. Çünkü dün aldık <laughs> arkadaşlar. Şöyle onun cımbızı diyelim biz buna. Çünkü cımbıza çok benziyor arkadaşlar. Boncuğu alıyorsunuz, sürekli koyuyorsunuz. Çok güzel. Bunları da koyalım. Hatta boncukları da biz şöyle bir kutuya koyduk.
Böyle şekilleri de var içinde. O yüzden birazcık kalabalık durmuşlar. Bir de iki tane ucu var arkadaşlar. Bunları koyacağım. İki tane değil aslında, baya baya şey var ama bunların boyu büyük olduğundan sığmaz diye düşünüyorum. Bakalım hatta çekmecesine bir deneyelim. Doğru mu düşünüyorum? Evet. Bunları da şuraya koyacağım. Ve buranın kapağını kapatalım yoksa her şey böyle fırlayacak arkadaşlar, gidecek. Çekmeceye geçelim. Burayı da hızlı hızlı halletmek istiyorum. Şöyle uçlarımız var. Böyle şu uçları da göstereyim sizlere. Rotring'in ucu var bir tane. Tabi bunlardan 4 tane daha var arkadaşlar. Şu silgiden de 4 tane daha var. Şöyle Globox'un bir tane ucu var, gidiyor arkadaşlar. Her şey gidiyor. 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 Evet. Büyük uculardan devam et. Silgilerden pardon. Ucular bitti artık. Şöyle bir Pritt'in var. Globox'un var. Bu da böyle ucu silgisi. Bir de kalem buradaysa göstereyim. Beren de almış olabilir çünkü. Buldum. Şöyle bunun tabii farklı renkleri de vardı ama ben çok bakmadım. Mor yoktur inşallah çünkü olsaydı alırdım. Moru göremedim arkadaşlar inşallah. Ay. Morun olmasını isterdim çünkü ben de. Mor rengi çok sevdiğimden dolayı. Niye öyle konuştum ben de bilmiyorum arkadaşlar. Aa, sığdı be. Şu iki tane de küçük var. Bunlar zaten her yere sığar diye düşünüyorum. Yani ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar hadi. Hadi ya sığsın be. Sığmıyor. Sığdı galiba. Sokalım bir içine.
Anladım. Anladım, anladım, anladım. Anladım, anladım. Şunu da şuraya koyacağız. Giriyordu bu buraya. Yani girer, girdi. Yaptım. Arkadaşlar içi full ucular ve silgilerle doldu. Şurası da iki tane var. Ve zaten bunları iki buraya koymuşum arkadaşlar. Buraya çekmeceye koysaydım şu anda pert de orası. Şu anda bile pert ama neyse. Allah'tan kullandıkça açacağız. <laughs> Gidecek arkadaşlar. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle bir organizer 17,5 TL almıştım BİM'den. Böyle bunu şimdi çalışma masasının bir köşesine koyacağım. Ve bence çok da yakıştı arkadaşlar böyle. Kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Öpüyoruz. Bay bay.